Harun Reşid ile Behlül evet. bir hikayesi var. Harun Reşid'in malum böyle hani etrafında Behlül Dana her gün bir hikmet söyleyen güzel bir insan. Bir gün böyle ortadan kayboluyor. E, diyor ki Harun bir iki gündür yoksun ortalarda neredeydin diyor. Şöyle bir cehenneme ateş almaya gittiydim diyor. Behlül Dana. Aldın mı diyor oradan ateş? Yok diyor orada diyor ayrı bir ateş yok diyor. Herkes buradan kendi ateşini götürüyormuş diyor. Ya. Herkes kendi ateşiyle yanıyor. Evet. Dünyada eğer hocam kibrin, hasedin, kıskançlığın, cimriliğin ateşiyle yanıyorsan öbür tarafta da ateşlesin zaten. Ama dünyada tevazuyla, mahviyetle, infakla, tebessümle, cihatla, hizmetle dünyanı bir cennet haline getirdiysen ki bunların hepsini sana büyük huzur verir, cenneti buradan öbür tarafa götürürsün. Dolayısıyla cennet dünyada yaşanır. Ahirette de tekrarlanır. Ve le men cennetan sizin zaman zaman sohbetlerinizde naklettiğiniz ayet-i evet. kerimeyi evet. iki tane cennet var insana. Evet. Birisi dünya cenneti, ikisi de ukba cenneti. Dünya cennetini biz burada sağ yu gayret edeceğiz, kazanacağız. Bu kesbi. Evet, kesbi. kesbi. Ahiret cenneti ise o, o, o vehbi. vehbi. O vehbi. O vehbi. Ya daha oluruz, ya daha İnsan kesbi edecek, Sonra mevhibe ilahiye masar olacak. İnşallah.